Rüzgar Kırdı Dalımı, Selahattin Erköse, Fuat Edip Baksı beraberliğinden doğan Muhayyer Kürdi çok güzel bir şarkı. Yıllarca çok liste başları kalmışçasına söylenilen ve Türk müziği repertuvarında iyi bir yer işgal eden ve birçok yorumcu arkadaşımın, halen de genç çocuklarımızın severek okuduğu, beğendiği bir şarkı. Tabii bestekarı içinde bir şeyler söylemek gerekirse, bestekar da iyi bir bestekardır. Çok değil ama çok güzel, kalıcı şarkılara imza atmış bir kişidir Selahattin Erköse. Hepimizin sevdiği bir insandır. Bunun yanı sıra tabii hepimizin yorumladığı ama özdeşleştiği kişiler de var hesapta biliyorsunuz. Çünkü bazı şarkı bazı kişiyle şair gibi bütünleşir. Bu şarkıda da tabii benim aklımda kalan en çok eski çıktığı zamanlardaki yorumculardan Müzeyyen Senar Işıl. Tabii Müzeyyen Hanım'ın Türk müziğindeki rolü inkar edilemez. Büyük bir ekol, büyük bir imza. Tabii gençliğinden gelen o harikulade sesini yıllara taşıması ve bozulmayan bir sese sahip olması ki bu anda şifa diliyorum biliyorsunuz, çok rahatsız ama iyileşmeye gitmekte olduğunu da duydum. Tabii onun imzasıyla da çok daha kalıcılık kazanan bir şarkı Rüzgar Kırdı Dalımı. Şimdi yorumcularla şarkılar birleştiği zaman kalıcılık sağlanması bakımından şarkının sahibini, yorumcunun da şarkıyı bulması çok mühimdir. Böyle çok şarkı var bizim müzik hayatımızda. Yani birbiriyle bağlaşan, bağdaşan, mesela bestekar, şair, şair, bestekar, yorumcu. Bu şarkıda üçlüler biraz fazla. Bestekarla şair çok iyi anlaşmışlar. Tabii buna birkaç yorumcu daha ilave edebilirim. Mesela Nesrin Sipahi de yıllarca bu şarkıyı çok yorumlamış. Ben yıllarca okudum. İşte Mustafa okumuştur. Alaeddin Yavaşca bilmiyorum şu anda yani okudum ama Alaaddin Bey gibi bir isim de yorumuna girmiştir diye düşünüyorum. Valla şimdi tabii o kadar çok şarkının anısı, o kadar çok yani sazende ve hanende dediğimiz tabirle müzik yapan bir camianın içinde yoğrulmuş kişileriz ki biz geriye baktığımız zaman anısı olan çok şarkı var aslında. Ama şu anda mesela benim bir anımı söyleyeyim. Ben çok turne yapmış bir kişiyim. Allah rahmet eylesin Recep Birgit'le birlikte.
Bir turnede şöyle bir şey hatırlıyorum. Geçmiş bir tarih, hayal meyal. Birçok şarkı tabii okunuyor gittiğiniz zaman. Turnelerin yoğun olduğu zamanlar ve Anadolu seyircisinin hala da kaliteli olduğuna inanırım ben. Çok güzel şarkılar istemişlerdi. Çok güzel eserlere yani imza atmamızı istemişlerdir. Layetten bir şey okuyamazdık o tarihlerde. Bir yaşlı, elinde tesbih olan bir bey, yeri pek hatırlamıyorum şu anda. Bir ara kalktı. Tabii rahat da oluyorlar biliyorsunuz Anadolu seyircisi. O tarih çok geçmiş bir tarih. Tarihi söylemeyeyim isterseniz. Dedi bir şarkı dedi, bir şarkı, bir şarkı. Hani rüzgarlar götürüyor dedi falanlar filanlar dedi ondan sonra. Şimdi Recep de kulisten bana bakıyor. Gayet ihtiyar döndüm ama aklıma böyle bir şarkı rüzgar gelmiyor. Dallar kırıldı dedi, şöyle oldu falan deyince bir anda tabii şarkıyı toparladım. Fakat repertuvarda hiç yok, o gün çalışılmamış. Belli bir repertuvarla gidiyorsunuz gittiğiniz yere. Çünkü ayrı ayrı yerlerde seyirci değişik olduğu için hasbelkader bir tane bir şey ekliyorsunuz. Fakat şimdi repertuvarda, programımızda yok dediğimi hatırlıyorum. Şöyle baktı, sen okursun dedi. <laughs> Deyince tabii biraz da şey ettim yani okumam gerektiği kanısına vardım. Döndüm arkadaşlar, işte Cahit Peksayar çalıyor rahmetli, Hüsnü Anıl çalıyor. Hepsi rahmetli oldu, hepsi rahmet okuyorum. Şimdi onlar da bir tereddüt ettiler. Çünkü notası olmayan bir şarkı o tarihte repertuvara çalışmamışsınız daha doğrusu. Dedim ki valla yani okuyabilirsek okuruz ama hata yaparsak da kusura bakmayın dedim. Gayet rahat ve ayağının altına aldı gayet güzel. Düşünebiliyor musunuz? Anadolu seyircisinin önünde de o tespihi de elinde tuttu. Biz bir tek hatalı, yani bir yerde güftede bir şeyimiz oldu yanılmıyorsam, çok eski bir olay. Okuduk ve şöyle yaptı, tespihi havaya attı, tuttu, yaşa diye bağırdı. Şu var ki inandığım bir şey, bütün arkadaşlarım, turneye çıkan o dönemdeki arkadaşlarım hepsinin repertuvarında mesela Şarap Mahzeninde Yıllanır. O kadar meşhurdu ki bir dönem. Hepimizin repertuvarında o döneme mal olmuş mutlaka 3-4 tane şarkı vardı ve onu okumadığımız zaman zaten yani eksik kalırdı program gibi ve mutlaka istek de olurdu. Seyirciye göre program yapıp da turneye çıkılırdı çoğunlukla. Öyle şarkılar var ki bunları repertuarınızdan atamazsınız. Ama bugün öyle şarkılar var ki dün okunup bugün hatırlamıyorsunuz. İşte kalıcılık burada başlıyor. Eğer tarihlere bakarsanız, söylediğim tarihlere, o tarihten bu yana kadar bazı şarkılar insanlar gibidir, bazı insanlar da şarkılar gibidir.
Az öz olan şey daima bir yerden bir yere taşınır. Taşınmak durumundadır. Çünkü özü teşkil eden şey ilerisi içinde bir mehazdır. Nasıl ki siz programı yapıyorsunuz, bu program ilerideki nesillere de bir örnek olacak, arşiv olacak program bu. Onun için taşınması gerekenleri biz taşıdık. Ama taşınmaması gerekenleri hiç hayatımıza sokmadık diyebilirim. Ben onlardan biriyim. Şimdi ne var ki ne verirseniz onu alırsınız lafı vardır biliyorsunuz. Şimdi bugün Türk müziğinde çok bilinçli verilen şeyler olduğu kanısında değilim. Ama bunun ana noktası şöyle ki, hani bilenler bilmeyenlere öğretsinler lafı, bu her şey için geçerli. Yani her konuda, her dalda geçerli. Mimaride de geçerli, edebiyatta da geçerli, müzikte de geçerli. Şimdi bilenlerin geride kaldığı bir dönemdeyiz şu anda biz. Bilenlerin olmadığı bir yerde bilmeyenin çoğalması gayet doğaldır. Yani öğretenle öğrenen arasındaki bağ eğer sağlıklı değilse ve yanlışlıklar varsa ortada, bir de verilenlerin 4'te 3'ü yanlışsa Türk müziği ondan bu haldedir. Ama şu demek değil ki Türk müziğinin dinleyicisi, Türk müziğini sayan, seven, çok belirgin ve tabii kaliteli bir kitle de yok değil. Ama ne var ki bunu aktarma imkanımız azaldı. Sergileme imkanımız çok azaldı. Çünkü biz de azaldık. Ama talepler karşılıklıdır biliyorsunuz. Mesela bir TV programı seyrediyoruz zaman zaman veya birkaç TV programında. Dün akşam da bu konu burada biraz konuşuldu. Ben çok harcanan genç nesil çocuğu gördüm. Çok güzel ses gördüm televizyonlarda. Hepsi çok iyi sesler ama ne yazık ki bunlar ne yorum eklenmiş, ne derslerinde şunu şöyle yapmayın denmiş, ne hareketlerinde bu hareketleri yapmayın denmiş, ne veyahut da bu şarkının gideri budur, bu şarkı böyle okunur denmiş. Böyle bir şey yok. Hüdayi nabit insanlar çıkıyor, olur olmaz şekilde yorumluyor ve içeri giriyor. Kalan nedir? Hiçbir şey. Ana noktalar olmayınca ne anlarsınız ki yaptığınız işten? Şimdi benim Hüceste Aksar'ın, Allah rahmet eylesin, bu bir tanemin güftekarı çok yakın dostumdu. Çok iyi bir şaireydi. Selahattin İşli'nin biliyorsunuz meşhur bir şarkısı vardır, Bir Tanem. Çok enteresan bir şiiri vardır tabii, tamam, ama işte her şey bir sofrada var ama şiirin sonu şöyle biter. Gönül tatlısından ne haber?
Şimdi birçok sofrada çok lezzetli şeyleri, böyle renkli, gayet süslenmiş yemekleri görürsünüz. Ama tattığınız zaman eğer onlardan görüntüsü kadar lezzet alamıyorsanız o zaman gönül tatlısı veya sofra lezzeti eksiktir. Bugün yapılanın tam anlamıyla yapılanın hepsi bu noktada toplanıyor. Lezzeti yok. Yani mesela Rüzgar Kırdı Dalımı çok lezzeti olan, çok zevki olan ve de Türk müziği repertuvarına yakışmış, oturmuş bir şarkı ki bugün bile burada bunu konuşabiliyoruz. Şimdi mühim olan çokluk değildir. Mühim olan kalıcılıktır. Az ama öz. Bu şarkı da o özün içindeki bir şarkı ve Selahattin de sevgisi buna katılmış. Selahattin hakikaten çok değerli bir insandır. Bizim camiamızda ben mesela çok severim. Onun için de her zaman okuduğum zaman da mesela takılırdı, okuyorsun değil mi falan filan, biliyorsunuz bestekarlar isterler şarkıların okumasını. Okuduğum zaman da çok mutlu olurdu bu şarkı. Zaman zaman iştirak da etmiştir tabii TRT'de okuduğumuz zamanlarda bize. Onun için mühim olan çokluk değil, iyi yapılmış ve kalıcı olan şeylerin gündemde olmasıdır. Ve diliyorum ki bütün televizyon programında da inşallah daha kaliteli şeyler sergilenir ve de gelecek nesle de bu iyiler intikal eder. Çünkü çok büyük bir yozluk yaşadığımız bir realite. Bunu söylemekte yarar var.
Selahattin Bey aynı zamanda icracı. Mutlaka onunla birlikte icra ettiğiniz, sizin yorumladığınız turneler ya da sahne programları ya da benzeri birleşimler olmuştur.
Tabii.
Böyle bir anınız ya onunla birlikte özellikle yine bu parça dolayında olan.
Valla çok bulanık bir anı söyleyeyim. Epey zaman oldu. Galiba bir yerde biz beraber bu şarkıyı okuduk diye hatırlıyorum ama bir cemiyet konseri miydi? Çünkü o konserlerin çoğuna da gelir. Hatta böyle şey gibidir, birçok amatör cemiyet konserinde en önde oturur. Bak çok sevimli olduğu için de böyle Selahattin Erköse falan dendiği zaman ayağa kalkar, eliyle herkes arkasını döner, selam verir. Herkes de çok çok alkışlar, çok mutlu olur. Böyle bir konser yanılmıyorsam böyle bir şeyi beraber paylaştığımızı hatırlıyorum. Belki de Aşiyan Cemiyeti'nin, ben Aşiyan Musiki Cemiyeti'nin onur başkanıyım aynı zamanda. Onların bayağı güzel konserleri oluyor bu yakınlarda da. Ben de zaman zaman bulunuyorum, bazen yönetiyorum, bazen çocuklarla beraber oluyorum. Böyle bir konserde çok, çok gelir bizim konserleri. Böyle bir konserde böyle bir şey hatırlıyorum yanılmıyorsam eğer.